Sınav Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur Rabbi edhilni müdhale sıdkin ve ahricni muhrace sıdkin ve'c'al li min ledünke sultanen nasira. Rabbim, girilecek yere doğrulukla girmemi, çıkılacak yerden de doğrulukla çıkmamı sağla. Bana tarafından yardımcı bir güç ver. Bu ayeti kerime dua niyeti ile sınava girilmeden 3 kez okunursa, Allahu Teala'nın sınava girecek olan kişiye inşallah yardımcı olacağı umulur. Bu vesile ile sınava giren kardeşlerime hayırlı başarılar ve mutluluklar dilerim. Selam ve saygılarım ile.
Derdin mi var garip garip, ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül, benim.